Merhaba sevgili dinleyenler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizler de hoş geldik.
Ben dinleyen gibi oldum.
<laughs> Evet, evet.
Sen konuşacaksın herhalde bu program tamamen. Tamam, konuşmayayım. Öyle olsun.
Sen şöyle dinle falan diyormuş.
Ee, ehlinden dinleyelim birazcık.
<laughs>
Sen de hoş geldin Gözlüklü Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya şimdi şey gibi oluyor hani sevgili dinleyenler hoş geldiniz, Bıyıklı Bey sen de hoş geldin falan.
Buyur o zaman.
Böyle bir şey gibi oldu da ben de bilemedim orada nasıl giriş yapacağımı. Öyle sadece dinleyenler hoş geldiniz dedim. Seni artık şey yaptım, dışladım.
Peki. Peki. Yani iki beden tek ruh mahiyetinde bir program yürüttüğümüz için diyorsun artık. <laughs> Ruh ruha, diz dize, gönül gönüle.
Artık dedim senin adına da hoş geldiniz demiş oldum yani.
Peki, teşekkür ederiz. Ne yapalım, geçelim mi Hayao Miyazaki'nin efsanevi dünyasına?
Evet, hemen geçelim. Orijinal ismini söyleyerek başlayayım. Kimitachi Wado Ikuruka. Evet, orijinal adı İngilizce çevirisi yani How do you live? Yani nasıl yaşarsın gibi bir çevirisi var aslında. Ama biz bunu The Boy and the Heron diye izledik. Yani Türkiye'de bu şekilde bu isimle gelmiş. Çocuk ve Balıkçıl ismiyle gelmiş. Bu Hayao Miyazaki'nin emeklilik projesi, yani öyle kendisi söylemiş. Fakat bu sanırım üç ya da dördüncü emeklilik projesiymiş. Bir türlü o kafasındaki fikirler muhtemelen durmadığı için hani emekli olacağım deyip olamıyor gördüğümüz kadarıyla. Bu projede öyle bir, aynen.
Olmasın da takılsın. Güzel işler bunlar, hoş işler. Bizim sevdiğimiz işler, yıllardır alışık olduğumuz, beklediğimiz işler güzel oluyor.
Bence de yani Hayao Miyazaki üreten, orijinal fikirleri olan, özgün fikirleri olan bir zihin. Yani şu an kendisi seksen küsur yaşlarında diyeyim, bayağı da bir fun fact vermiş olduk ama iki bin yirmi üç yılın, yılında bu filmi çıkartıyor ve iki saatlik bir süreye sahip. Konusunu da hemen anlatayım. Mahito isimli bir karakterimiz var ve bu karakterimizin annesi bir bombalama esnasında hastanenin yanması sebebiyle hayatını kaybediyor. Bu olaydan yaklaşık bir yıl sonra babası ile birlikte Tokyo dışına çıkıyorlar. Babası farklı biriyle evleniyor. Yani ben filmden teyzesi diye anladım ama teyzesi olduğunu söyleyen bir yazıda göremedim.
Yo, teyzesi, aynen.
E, teyzesi değil mi?
Yani yeni babasının yeni eşi aslında teyzesi, yani annesinin kız kardeşi.
Yanlış anlamadım yani bunu. Evet. Aynen, tamam, doğru anlamışım. <laughs> Yani bir an kendimden şüphe ettim de. Bu travmalarla mücadele etmeye çalışan, bu hem taşınma hem annesinin acı kaybı hem bir savaş sonrası psikolojik sorunlar ile mücadele etmeye çalışan Mahito'nun hikayesini izliyoruz aslında. Oldukça fantastik ögeler de barındırıyor zaten bu animelerin en sevdiğim özelliği. Ee, daha fazla lafı da uzatmadan sana bir devredeyim, bir giriş yapalım bakalım.
Evet, film yine bizi her zamanki gibi büyüleyen bir film.
Ben açıkçası genel yorum itibariyle Hayao Miyazaki'nin dünyasını ve kafasını anlamakta çok zorluk çekiyorum. Gerçekten çok orijinal. Yani kendisi gerçekten çok farklı düşünüyor. Hani böyle sahnelerde izlerken zaten farkına varıyorsunuz. İşte o güneş zeminli yer vardı. Hatırlarsınız, birden batıyorlardı. Bataklık gibi oradan geçiyorlardı. İşte yaşayanlar aleminden ölüler alemine zannediyorduk biz ama başka bir aleme geçiyorlarmış. Bütün alemlerin bir arada bulunduğu döngüsel bir aleme geçmişler belki. Mesela oradaki sahneler, geçişler, sonrasında vara varalar benim çok hoşuma gitti. Yani böyle ufak tefek birkaç şey söyleyeyim genel girişten. Hani çok tatlı böyle enstantaneler katıyor. Onların tabii ki kendine göre anlamları var. Ruhlar olgunlaşıyorlar, büyüyorlar, doğmaya gidiyorlar. Farklı şeyler var. Mesela o taşlar, taşların dizilimi çok alelade gözüken geometrik şekiller fakat onlara muazzam bir anlam yükleyiş. Taşın kendisine bir his yüklemek. Mesela bizim burada hani yine çok şaşırdığımız bir husus. Belki şeyde görmüştük. Everything Everywhere All at Once'da vardı. Taş burada sadece taş olacaksın bu evrende, anne bir şey düşünmene, yapmana, konuşmana gerek yok diyordu, hatırlarsın orada dönüştüklerinde, ama hani biz insan duygularla bakıyorduk. Değişik, hani taşa bir şeyler yüklemek, onu artık yani onu artık farklı bir şekilde yorumlamak gibi di- diyebiliriz. Duygu yüklemek, düşünce yüklemek, onu böyle üst bir katmana veya da boyuta aktarmak. Yani alemi dünyası, çizgileri, çizimleri gerçekten muhteşem. Hani balıkçının içerisinde e, e, gizlenen o varlık diyelim <laughs> artık yani. Hani farklı şekilde farklı formlara büyün, bürünebilmek. Yani bunlar hepsi genel manada bir yorum yapayım diye söylüyorum girişte. Çok değişik bir hayal dünyasının, zihin dünyasının bir eseri ve bunları böyle tabiri caizse hani nasıl söylenir daha hafif bilmiyorum ama saçmalamadan tutarlılık içerisinde güzel, akışı, seri ve birbiriyle bağlantılı olarak yapmak gerçekten muazzam bir çaba diyeyim. Genel bir yorum itibariyle. Senin böyle genel yorum varsa sen de söyle, sonrasında istersen sahne sahne ya da hikayesel olarak gidelim bildiğimiz kadarıyla.
Ben de sana ilave olarak ses kalitesini ve müzikleri çok beğendim. Yani normalde animelerde böyle bilindik ses efektleri falan kullanılır ama burada inanılmaz detaylı ve üstüne çok çabalanmış, emek verilmiş bir ses kalitesi olduğunu hissettim açıkçası. Tabii günümüzün teknolojisi de bunda etkili olmuştur muhakkak. Ama ayrıca müzikleri de enfesti. Hani insanın o atmosfere girebilmesini kolaylaştırıyordu diye seninkilere ilaveten böyle bir ben de yorum yapmış olayım.
Evet, bu genel girişimizden sonrasında ufaktan hikayeye değinelim istersen. Sen de ufak bahsettin zaten. Annesi işte savaş esnasında ki bir bombalama anladığımız şekilde hastanenin yanışı esnasında vefat ediyor. Artık orada çalışan mı ya da hasta mı tam olarak bilmiyoruz. Fakat bunun neticesinde kendisinin vefat ettiğini görüyoruz. Ardından ateşle bizim imtihanımız başlıyor tabiri caizse, öyle de diyebiliriz. Ee, gerçekten bu savaş filmleri çok efsanevi, bizi vurucu filmler. Biz yine son zamanlarda <laughs> eşimle özellikle şeyi izlemeye çalışmıştık. Ateş Böcekleri Mezarlığı'nı. Yani çok güzel işliyorlar bu meseleleri ve çok duygusal bir atmosfer katıyor. Bu filmde o kadar yoğun ve üzerinde durmamışlar ama aslında hikaye yine o bence. Hani özünde hakikaten annesini yitiren bir çocuğun travmasının neticesinde, ki bunu o şekilde de değerlendirmişler. Travma sonrası stres bozukluğu şeklinde adlandıran, eleştiren Kanallar, yerler de var. Kaynaklar diyelim. Onlar da mesela bu süreçte bu anne kaybının neticesi olarak onun yaşamış olduğu süreci anlatıyor. Belki hayata alışmasını, hayatın nasıl olduğunu görmesini, o dünya, o evren içerisinde bunu yaşamasını ve belki normalleşerek geri dönmesini ki biz aslında bence mutlu bir son istiyoruz bir noktada diye düşünüyorum. Hayatı kabulleniş yaşıyor gibi bir nihayete varıyoruz. Başı sonu bir yorum yaptım belki bu noktada ama ufak bir hikaye anlatısı yapacak olursak belki de bu minvalde çizilmiş hikaye ya da senaryo bunun üzerine gitmiş diyebilirim genel manada. Tabii bu çok genel bir yorum. Yani Hayao Miyazaki sinemasını biliyoruz. Metaforların çok yoğun olduğu bir e, atmosfer var. Hatta belki herkesin kendine göre çıkaracağı sembolik durumlar, kişiler veya karakterler var içerisinde diyebiliriz. Burada en başta bizim çocuğun hayata tutunmada ne kadar sıkıntı yaşadığını görüyoruz aslında. Gelmiş olduğu yeni ortam. Hatta ben izlerken o hisse de kapıldım. Bir çocuğun yani aslında başka bir eve gittiğinde dahi yaşamış olduğu o farklılık hissi, yenilik hissi, kendini güvende hissetmeme hissini çok güzel vermiş bence. Ki bambaşka bir aleme götürüyor <laughs> Hayao Miyazaki bizi burada başrol karakterimizle beraber. Sonrasında o süreç esnasında işte travmada bence öyle düşünüyorum. İşte okula alışamaması, kendine zarar vermesi, çocuklarla direkt bu şekilde sıkıntı yaşaması. Ha, onda belki başka şeyler de olabilir. Sınıfsal olarak zengin işte arabayla gidiyor çocuklar, bir kendisine bakıyor dışarıdan gelmiş falan. Öyle şeyler de olabilir ama çok kısa bir sahne. Biz uyum sağlayamadığını genel anlamda görüyoruz. Sonrasında sanki böyle hayata düşman olurmuşçasına direkt kendi silahını oluşturup bir ok haline getiriyor ve diğer dünyadan bazı malum kanatlar ekliyor gri balıkçının kanatlarından. Bir anahtar vari şekilde yol açıyor kendisine ve oradan artık Natsuko'nun yani teyzesinin yeni annesinin gitmiş olduğu yoldan böyle ölüler alemin diyelim artık diğer alem diyelim çünkü ölüler demeyelim. E, Çünkü orada varavaralar var <laughs> malum onlar yeni doğacaklar diğer evrene geçiyorlar. Aslında her şeyin bir arada bulunduğu dengenin oluşturulmaya çalışıldığı bir evrene geçiyor. Yani şöyle filmde mesela aslında e, dini bir anlatı görmüyoruz belki genel olarak ama yani bu düşünceleri hani önceki alem, öte alem, ruh nereden geldi, nereye gitti buna dair aslında böyle tüyolar, anlatılar, düşünceler var gibi düşünüyorum ben. Paralel bir evren. İşte burası başka bir görünge dünyası. Gerçi kapılardan çok anlatıyor. Kapılı da çok film vardır. Yani mesela Adjustment Bureau ilk aklıma gelen bu yine Matt Damon'un oynadığı mesela hani farklı kapılardan farklı yerlere açılan ve farklı zamanlara açılan orada tabii aynı zamanda farklı yerlere açılıyordu ama durumlar var mesela. Zamanda yolculuk meselesi yine anlatılmış. Ve bunların hepsinin bence hani başta da anlattığım gibi çocuğun dünyayı kabullenişine ilişkin anlatılar olduğunu düşünüyorum ben. Diyeyim şöyle ufaktan hani başlangıç çocuğun serüveni ve diğer aleme geçişle alakalı kapı aralamasına yönelik şöyle ufak bir anlatıda bulunmuş olayım. Senin de katkılarını dinleyelim, devam edelim.
Dediğin gibi hani Aslında çocuğun zihninde yani o öte alem diye, hani ölülerin alemi değil de öte alem diye değerlendirmek bence de daha doğru olabilir. Çünkü burada zaten film e, ölümle başlıyor ve devamında yeni bir bebek beklentisi olan bir kadınla karşılaşıyoruz. Ölüm ve yaşam arasındaki dengeyi belki burada sembolize etmiş de olabilir. Hani ölüm de var o diyarda, ölüler de var ve yeni e, dünyaya gelecek olan varlıklar da var. Hatta ve hatta o yeni gelecek dünya, dünyaya yeni gelecek o varlıkları avlayan başka varlıklar da var. Yani ölümle yaşam arasında sürekli bir savaştan, mücadeleden, dengeden bahsedilmiş. O taşlar da hani bildiğiniz üzere bu nehirlerde, deniz kenarlarında falan çok fotoğraf görmüşsündür. Üst üste taşı dizme ile ilgili bir sanat ve iç huzuru arama bulma kaygısı var. Hani görmüşsündür o şeyi. Hatta Japonya'da da Uzak Doğu'da da bildiğim kadarıyla bu ağaçların, taşların, dağların ruhu olduğuna inanılır. Animizm deniliyor bildiğim kadarıyla buna. Zaten çok fazla bu animede görüyoruz bu şeyi. Hani o taşlar içinde bir ruh, bir varlık ya da bir denge unsuru olarak gösterilmesinin sebebinin bu olduğunu da düşünüyorum. Hani içinde bir kötülük yok bu taşların ya da bu taşlar işte e, mezar için yapılan taşlardan ve içinde kötülük var gibi böyle o varlığa bir ruh atfetme, iyilik kötülük atfetme gibi hani öyle kültürlerle bezenmiş. Nitekim kuşlar zaten filmin inanılmaz bir e, ögesiydi mi diyeyim. Hani kuşlar masumken gerçek hayatta ana karakterimizin daldığı o dünyada tam bir vahşiydiler ve insan etini çok seviyorlardı.
Burada sözünü balla keseyim eğer müsaade edersen.
Tamam. Tabii tabii.
Kuşlarla alakalı çünkü şöyle bir anımsatma anlatı var. Şimdi normalde o dünyada dengelerin bozulduğunu görüyoruz biz zaten amcasının yönettiği bu paralel evrenimizde, diğer dünyada. Buradaki muhabbet kuşları normalde dediğin gibi bizim dünyamızda sevecen, tatlı, merhametli, hoş şeyler iken orada dengenin bozulması itibariyle hatırlarsın liderlerin de Mussolini'yi <laughs> benzetmiş oldukları böyle iddialar var. Tamamen böyle kendi içlerinde faşist bir atmosfer oluşturup liderliği ele geçirme, bütün düzeni kendi isteklerine göre yapma, askeri bir nizam ve insanların etini yeme mahiyetinde bir durum anlatılıyor. Hatırlarsın baştaki zaten savaş durumundan bahsediliyordu. Orada da zaten İkinci Dünya Savaşı, işte İtalya'daki faşizm ya da Almanya'daki durumlar, Japonya'da zaten var. Yani savaşın etkileri çok kötü bir şekilde yaşanmış ve gerçekten filmlerinde güzel anlatıyorlar bence onun etkilerini, sonraki kötü etkilerini daha ziyade belki de. Burada da oradaki işte dünya düzeninin bozulması, o dünyanın da hani paralel dünyanın, amcanın yönettiği dünyanın da bozulması ve orada muhabbet kuşlarının işte böyle diktatöryel bir yönetim, sonrasında her şeyi bozan, ele geçirmeye çalışan faşist bir oluşum içerisine girmesi anlatısı var diyorlar diye ben de sana ek yapayım. Bir de ufak bir şey söyleyeceğim. Hibakusha sineması diye bir durum oluşmuş İkinci Dünya Savaşı sürecinde Japonya'da. Bunu belirtmemiştim.
E, o süreç esnasında bombalardan sıkıntı yaşayan, yüzü yanan ya da bu şekilde problem yaşayan insanları filmlere dahil etmişler. Bu filmde de işte başından sonrasındaki süreçler, işte bu patlamalar, ateşle biliyorsun alakadar olan özellikle o annesini oynayan Lady Himi, e, o süreçte mesela tamamen filmin geneline yayılmış bir şekilde o şeyi anlatıyor bence. Ateşi yönetmesi, yönetebildiği yer, yönetemediği yer, bununla hemhal olması. Belki de işte bir yandan metafor olarak da annesinin yanmasını normalleştirme ve bunu kanıksama da anlatıyor olabilir ama genel olarak savaşı da böyle yaymış etkilerini diye düşünüyorum ben filmde. Diyeyim, tekrar sana <laughs> sözü vereyim. Kusura bakma uzun girdim.
O annesiyle ilgili durumu ben de o şekilde ifade edecektim. Hani burada biz biraz daha ne denir? Histerik bir anlatı izliyoruz ya aslında. Hani böyle halüsinasyonvari histerik bir anlatı e, gördüğümüz için aslında çocuğun kafasındaki bir dünyayı e, görüyor olabiliriz. Burada annesinin yanmasını belki de bu şekilde dediğin gibi kafasında normalleştiriyor. Hatta güçlü bir hale getiriyor. Yani o ateşi kontrol eden güçlü bir koruyucu vasfına büründürüyor annesini. O kapıdan kendi dünyasına geçtiği anda aslında annesinin orada kendisini koruduğunu, oğlu olduğun, oğlu olduğunu gururla söylediğini falan hayal ettiğini düşünüyorum. Yani kendi dünyalarına geçtiğinde "O- orada öleceksin, e, artık hayatta olmayacaksın" demesine rağmen annesinin bunu tercih ettiğini belki de kafasında bu şekilde e, normalleştirdi. Zaten başta da dediğimiz gibi bu bir çocuğun e, annesini kaybettikten sonra hayata tutunma çabası aslında. Hatta annesini kaybettikten bir yıl sonra yeni bir anneye anne deme çabası belki de. Zaten filmde bunu birkaç kez gösteriyor bize. İşte yeni annesinin ismi Natsuko. Ona başta Natsuko diye hitap ederken, çok soğuk davranırken, hani sıcak bir teması yokken sonrasında onun kaybıyla birlikte, yani zihin dünyasında olduğunu düşünüyorum yine. Onun da kaybıyla birlikte aramaya çıktığında o fantastik dünyada önce Natsuko anne diye hitap ederken sonra en sonunda sadece anne demeye başlıyor. Hani bu da aslında yine bir çocuğun hayatı kabullenme çabasının, öğrenme çabasının, hani bir şekilde yaşamaya alışmasının çabasının bir göstergesi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, demiş olduklarına katılıyorum ben de. Bununla beraber filmin aynı zamanda Hayao Miyazaki'nin hani bir veda filmi kesin olmamakla beraber senin de dediğin gibi olma ihtimali var. Benim aklıma bunu getiriyor. Hani filmin genelinde işte ölümü kabulleniş meselesini düşündüğümüzde sonrasında işte hayat budur mahiyetinde annesinin ölüşünü kabulleniş, sonraki hayatına alışma falan. Hatta filmin sonunda küçük kardeşinin de gelmiş olduğunu görüyoruz. E, teyzesinden diyelim <laughs> artık hamile olmuş olduğu.
Yani hayat bir anda böyle şey oluyor. İki yıl sonrasında savaş bitti ve Tokyo'ya dönüyoruz. Normalleşmiş gibi bir anda böyle her şey e, alaladeleşmiş mahiyetinde o şekilde dönmüş bir şekilde anlatıyordu. Hayao Miyazaki sanki bize yavaştan benim de elim ayağım çekiliyor bu dünyadan, ölümü normalleştiriyorum. Hayat bu, gelenler var gidenler var mahiyetinde bir film çekmiş diye düşünüyorum genel itibariyle de. Bu arada işte demiş olduğumuz gibi şu öte dünyaya geçtikten sonraki süreci de gerçekten farklı ilerliyor. E, Yani bazı şeylerin gerçekten bizim için anlamlarının farklı şekilde oluştuğunu görebiliyoruz. Oradaki mesela gerçek hayattaki yaşlı ninelerin bir kukla olup onun etrafında onu korudukları düşüncesi. Hakikaten etrafımızdaki insanlar böyle olabilir ya da etrafımızda anlam yüklediğimiz nesneler, objeler ya da bu şekilde bazı inanç da olabilir ya da i- normal ima, e, hani bir şeyin bizi koruduğunu ya da şans getirdiğini düşünüyor da olabiliriz. Bunların farklı evren görüngüleri vardır, farklı anlamları vardır. Buna dair de bizlere ipuçları sunuyor bence bu film. İnsan neyi nasıl anlamlandırıyorsa ona göre bir netice oluşturuyor diye düşünüyorum. Bu arada hemen şeye de gönderme yapayım. Normalde pelikanlar da hani daha doğrusu balıkçılar da bizim için normaldir. Fakat balıkçı, yaralı balıkçıl hatırlarsın Himi'nin yaktıklarından bir tanesi. Son süreçte anlatırken biz normalde işte balıklardan yiyorduk. Onları hani devam ediyorduk. Fakat biz buraya sürüldük. Ne kadar uçsak kurtulamadık. Belli bir süre sonrasında vara varaları yemek zorunda kaldık diyordu. E, alemin bozulmuşluğu, savaş durumlarından bahsetmiştim ya, düzenin bozulmuşluğuna dair bu özellikle muhabbet kuşlarının işte diktatöryel düşünceleri ve ona göre hareket etmeleri şeklindeki durumu söylemiştim. O da onun bir göstergesiydi bozulma itibariyle. Unutmadan onu da eklemiş olayım bilgisel olarak. İşte o dünyanın tamamen kendine has farklı bir durum var ve dikkat edersen orada da ölüler var. Ölüler e, bir şey yapamıyorlar gibi çok bir bilgi verilmiyor ama hani öte alemden çok bilgi veremiyoruz. Öldükten sonra ne olacak diye belki gönderilmiş olabilir ya da gösterilmiş olabilir. Onda bilgisizliği. Fakat saygı duyuyorlar <laughs> yaşayanlara gibi bir atmosfer vardı. Balık getiriyor, karşı kafa sallıyorlar falan. Onlarla hani iletişime geçemiyorsun falan. Artık bağları kopmuş ama belki de hani işte vara varalar beslenecek bir döngü oluşacak. Ona dair bir gönderme de olabilir. Tam bilmiyorum artık. Orasını tam yorumlayamadım. Ben izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden varsa onu da eklesinler bize diyeyim. E, filmin bu manada hikayesi aslında böyle bu mesajları okuyunca bir temeli oturuyor ve gerçekten anlamlı oluyor. Yani tabii ki hani bir Spirited Away mahiyetinde o kadar yüksek bir film hissetmemiş olabiliriz diyenler ama ben yine tatlı bir animasyon izlediğimizi düşünüyorum. Ve hani böyle yer yer aksiyon veren, farklı düşünceler olan, özellikle boyut geçişleriyle falan bizi eğlendiren, böyle akıcılık sağlayan e, yerlerin olduğunu da düşünüyorum.
Hem gerçek dünyadan anlatılar vardı hem psikolojik yaklaşım noktasında bunu bize çok farklı bir yolla anlatan bir Hayao Miyazaki kafası, kafanın getirmiş olduğu mükemmel bir animasyon izledik diye düşünüyorum. Diyeyim, sana yine vereyim. Ona göre de bakalım.
İstersen yavaştan toplayabiliriz. Sen de zaten biraz toplar gibi bir e, konuşma yaptın. İstersen yavaştan toplayalım. Sana da uyarsa, ekleyeceğim bir şey yok ise.
Aynen olur. Puanlarımıza da girebiliriz bu manada. Yani filmi genel olarak anlattık.
Tamam.
Hikayesi işte sen zaten güzel fun facts'ler verdin. Hani mevcut durumuyla alakalı hem filmin Hayao Miyazaki itibariyle olan kısmına dair hem kendi anlatısına dair işte savaş durumu, annesini yitirmesi, psikolojik o travmanın getirmiş olduğu durum ve bunu kabullenmeye yönelik bir atmosfer diyelim belki de. Ve bunun gerçekten yine orijinal bir dille anlatılması genel manada biraz öyle diyebilirim. Zaten puanlarken de notlarız bir şey biraz daha anlatırız.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, Çocuk ve Balıkçıl yetmiş beş bin kişi puanlamış filmi. yedi nokta dört puan vermiş. Metascore'da ise doksan bir puanı görmüş diyeyim.
Ve bana devrediyorsun anladığım kadarıyla. Evet, filmi genel itibariyle hani tatlı bir havası vardı. İzlerken böyle aman aman çok yükselmeyen insanlar olabilir ama animasyonlar bende tatlı, hoş bir ağzımda tat bırakıyor diyebilirim yani. Bu anlamda Hayao Miyazaki'nin filmlerini de ben seviyorum. Hani yönetmenden gelen bir şekilde övüyorum mahiyetinde olabilir belki. Yanlış bir ön izlemenin getirdiği bir zevk olabilir ama çok da önemli değil. Ben zevk aldığımı, lezzet aldığımı belirteyim yine de. Karakterler orijinaldi, hoşuma gitti. İşte bize çocuk ve balıkçı olarak çevrilmesi gerçekten çok e, talihsiz bir durum bence isimsel olarak. Diğer isimleri gerçekten daha yerinde. Hayat nasıl yaşanır mahiyetinde filmi izlersek işte hayatı normalleştirme, kanıksama, anlamaya yönelik bence şeyler var diye düşünüyorum filmin içerisinde. Animasyonlar çok iyiydi. Bunu nasıl akıl etti de böyle çizdi, neden böyle geçirdi, farklıydı falan diye böyle insan gerçekten izlerken eğleniyor. Yani ben öyle yaşadım en azından kendi seyir zevkim itibariyle söyleyeyim. Bu genel olarak değerlendirdiğimde hem işte anlatmış olduğu ögeler, belki kendimize göre çıkardığımız anlamlar, belki bulamadıklarımız falan vardır ama bunlarla birlikte değerlendirince filmin güzel olduğunu düşünüyorum ben. Tabii herkese önerebilir miyim bilmem. Dediğimiz gibi metaforlar, gizli anlamlar falan da var içerisinde. İlla ki izlerken geri kalmış olabilir, insanın seyir zevkinden geri bırakabilir ama ben yine de iyi bir film olduğunu düşünüyorum. sekiz puan veriyorum.
Yani ben de bu animelerde hep bir artı ile başlıyorum filme. Bu zamana kadar hayal kırıklığı yaşamadım açıkçası. Hep eğlendim, hep bir şeyler hissettim. Özellikle Hayao Miyazaki filmlerinde bu kadar çok hakim değilim açıkçası Hayao Miyazaki filmlerine ama her defasında bir hisle ayrılıyorum filmden. Burada da o karmaşık dünyayı, o karmaşık dünyanın çizimini, hayal dünyasının aktarımını, ya gerçekten çok farklı bir kafaları var. Japonların <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir de o geçmişten gelen kültürlerini biz hiç bilmediğimiz için çok farklı bir dünyaya girdiğimizde hissediyorum ben açıkçası. O da beni çok etkiliyor. Zaten bir artıyla başladığımız için belki diğerleri kadar etkilenmediğim bir film olsa bile hani kötü bir puan vermek hiç içimden gelmiyor. Çok eğlendiğim bir film. Çok hisset ya çok hissettiğim yanlış olur ama böyle içine daldığım bir film. Dikkatle izlediğim bir film oldu. Ben de uzatmayayım daha fazla. sekiz buçuk puan veriyorum ben de. Ha, bu arada şey de söyleyeyim.
Evet.
Hani çok fazla geçiş hızlı bir süreç izliyoruz. Bazen takip etmesi, anlaması güç olabiliyor o anlık hissiyatla, izleyişle. Bu açıdan biraz karmaşık bir yapısı olduğunu da belirteyim.
Bazı geçişler dediğin gibi hızlıydı. Bu arada ortalama sekiz nokta yirmi beşten sekiz nokta üç diyelim biz ona istersen. O şekilde belirleyelim.
Evet.
E, bu filmde senin söylediğinden hemen aklında kalan bir husus Şanzi olması lazım. Hani rüyasında bir kelebek olduğunu görmüş. İşte ben hani rüyasında kelebeği gören bir insan mıyım yoksa insan olduğunu gören bir kelebek miyim? Mahiyetinde bir durum vardı rüya ve gerçeklik açısından. Bu hızlı geçişler ve rüya alemi, işte o öte aleme geçiş gelişler noktasında öyle bir anlatısı da vardı sanki, hayatın gerçekliğini sorgulatır nevinden bir durumu var gibiydi. Ve dediğin gibi bazı noktalarda birden mesela düşüyor, kayboluyor ya da başka bir şey oluyor. Pat başka sahnedeyiz. Bazı hususlarda öyle kopukluk mu hissettik diyeyim. Yani tabii ki bilinçli geçişlerdir ama geçerken insan birazcık böyle anlatıdan kopabiliyor. Neden buraya geldik bir anda falan diyebiliyoruz diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Diyelim, nihayete doğru ilerleyelim istersen.
Aynen. Kapatalım yavaştan. Haftaya bir öneri geldi bize. Onu izleyeceğiz. E, Löw'ü nasıl <laughs> okunuyor hiç bilmiyorum ama e, bir izle, dinleyenimizin e, önerisi üzerine listemize aldığımız bir film. Vallahi
L kesme işareti A E U <laughs> desek.
aynen, yani nasıl işte çalışmadık buna lan vallahi billahi.
Bayağı rezil olduk herhalde. Yani desek de zaten çok Türkçesel olarak hani yazılabilir mi ayrı mesele ama onu izleyeceğiz diyelim, en azından görür gösteririz zaten.
Löw. Evet.
Ee, izleyip buluşmak dileğiyle diyelim sizlerle. Güzel, sanatlı, hoş, eğlenceli, tatlı ve hayatı kabullenişle beraber huzurlu günler geçirmenizi dileriz. Hoşça kalın.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.